Seninle konuşmak istemiyorum. Evet, senin için oruç tutuyorum. Ama bu sana kızgın olmadığım anlamına gelmiyor. Alo?
Aptal kız. Neden çağrıma cevap vermiyorsun? Amcanın sana öğrettiği şey bu mu? Telefona yedinci kez arandığında cevap vermek mi?
Amcam çok bilge biri. Bana sana saygı duymayan ve sevgiyle konuşmayan bir adamdan uzak durmam gerektiğini öğretti. Ve ben de onun öğüdüne uyuyorum.
Sana çok saygı duyduğumu biliyorsun değil mi? Bu yüzden seninle konuşmak için çok uğraşıyorum. Yüce Tanrı öfkemizi kontrol edip insanları affetmemizi söyler.
Ama Yüce Tanrı insanları yargılarken adaletli ve merhametli olmamızı da ister. O senin yaptıklarını... Neyse, her neyse.
Hayır, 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 hayır. Bugün buna izin vermeyeceğim. Bugün her şeyi açıklığa kavuşturacağım. Ne düşünüyorsun, seni sevmediğimi mi? Benim aşkım da en az seninki kadar yüzde yüz gerçek.
Ben dediklerine inanmıyorum. Özellikle bu konuda. Sen yüzde yüz diyorsun ama yüzde elli.
Bak, burada önünde duruyorum. Seni inandırmak için. Tekrar kontrol edebilir misin?
Hayır. Sana hala inanmıyorum.
Şimdi inanıyor musun? Hayır mı? Şimdi?
Sana hala inanmıyorum.
Şimdi inanıyor musun?
Hayır. Hala inanmıyorum.
Purvi, sanırım delirmeye başladın. Böyle anılar hakkında hayal kurmayı bırak. Sen ve Virendra sadece rüyalarda birlikte olabilirsiniz. Gerçek hayatta şimdi tüm bunları unut, sadece malzemeleri götür. Kapıyı kim kilitledi? Kimse var mı? Kimse var mı? Kapıyı açın. Duyan var mı? Lütfen kapıyı açın. Kimse var mı? Kapıyı açın. Lütfen biri bana yardım etsin. Lütfen. Bu gaz yağı gibi kokuyor. Neler oluyor? Kimse var mı? Kapıyı açın. Sesimi duyan var mı?
Hoşça kal Purvi. Bu satılık gelinin sonu. Bu gece dünyadan ayrılacaksın.
Ah! Kimse, kimse var mı? Yardım edin, yardım edin. Kimse var mı? Kapıyı açın lütfen. Beni duyan var mı? Lütfen kapıyı açın. Orada kimse var mı? Lütfen kapıyı açın. Beni duyan var mı? <laughs> Sesimi duyan var mı? Lütfen.
Anne, bitti. Onun işini bitirdim. Yakında onunla ilgili haberleri alacaksın. Ne kulübe kalacak ne de o satılık gelin.
Ancali, beni çok mutlu ettin. Aferin. Satılık gelin yakında küle dönecek. Şimdi beni kim arıyor? Alo?
Ee, efendim. Hanımefendi. Lütfen beni affedin. Bunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Ben... O, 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 o kaçtı efendim. Ben nasıl olduğunu bilmiyorum. Eve geldiğimde zincirler kırılmıştı. Nasıl kaçtığına dair hiç, hiç, hiçbir fikrim yok efendim.
Ha Buri, ne diyorsun? Nasıl bu kadar kolay kaçabilir? Onu izliyordun değil mi? Nereye gitti?
Hiçbir fikrim yok hanımefendi.
Ben, ben malzemeleri tamamlıyordum. Az önce eve döndüğümde yerde bir balta vardı. Belki de, belki de o baltayla zincirleri kırdı ve ve sonra da pencereden atlayıp kaçtı. Ama hanımefendi, onu her yerde aradım. Köyün her yerini aradım ama onu hiçbir yerde, hiçbir yerde bulamadım efendim.
O yarı ölü kadın nasıl kaçar? Fazla uzağa gitmiş olamaz. Her köşeye bak ve onu bul. Onu hemen bul. Onu istiyorum. Eğer bulamazsan o baltayla kafanı koparacağım. Anladın mı?
E, e, evet, evet, evet efendim.
Aa, anne, anne, ki, ki kim kaçtı?
Kaçtı. Zincirleri kırdı ve kaçtı.
Anne, şimdi ne olacak? Ya her şey ortaya çıkarsa ne olacak?
Olamaz. Onu bulacağız. Nereye gidebilir ki? Ayakları ve vücudu çok zayıf, uzaklaşamaz. Umarım onu buluruz. Asla Virendra'ya yaklaşmamalı. Virendra'ya yaklaşırsa ne Purvi ne sen ne de ben kurtulamayız. Acilen bir şeyler yapmalıyız. Onu hemen bulmalı ve saklamaya devam etmeliyiz. Köylüler onu fark ederse ya da Virendra onu görürse o zaman o zaman her şey biter. Ah, şöyle yap. Sen şu yöne git ve ben oraya bakacağım. Dinle, fark edilmemeye dikkat et. Şüpheli bir şey görürsen hemen beni ara. Anlaşıldı mı? Hemen ara. Hadi. Yürü.
Alo? Kimse var mı? Kapıyı açın! <laughs> Aman tanrım, telefon şu an kapanmak zorunda mıydı? Kimse var mı? Kimse var mı? Kapıyı açın! Aa! Orada kimse var mı? Kapıyı açın lütfen.
Evet anne.
Anceli, onu buldun mu?
Hayır anne, onu arıyorum. Sen de aramaya devam et.
Evet efendim.
Buldun mu?
Hayır, bulamadım.
Aramaya devam et. Eğer onu bulamazsan hepimizin sonu olur.
Evet, evet. Devam edeceğim. Onu arıyorum.
Purvi'den çok fazla cevapsız çağrı var. Sorun ne acaba?
Şimdi, şimdi ne yapacağım ben? Kimse var mı?
Bu bağ uzun zaman önce bağlandı. O kadar kolay çözülmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.